CarX Street oyunumuzdan hepinize merhaba dostlar. Bugün Kulüp 2'nin yarışlarını neredeyse sonlandırmaya geldim. Ben biraz kayıt dışı başlangıç yarışlarını oynadım. Artık sonuna doğru yaklaştım. Bunu da dedim bir videoya alayım. Sizle beraber oynayalım ve de keyif alalım diye istedim. O zaman siz lafı daha fazla uzatmadan siz videoyu beğenirken ben de hemen oyunumuza geçeyim.
Ready. Set.
Şimdi abi haritayı hemen açalım. Reis. Şuradan Sukat. Hadi oğlum. Dün akşam bayağı bir elinizde verdim. Anam. Oyun kasıyor yine. Ayarlarını yükseltmiştim ben. Kayıt almadığım için yüksek ayarda oynadım. Nerede? Gözlerim görmüyor. Allah. Etaplı yarış mı yok. Tek etaplı bir yarış. İleride biraz kısa virajlar var. Kısa virajlar hiç sevmiyorum ya. Hızlanıp geliyorsun abi. Mesela şöyle.
Mesela şöyle.
Basıyoruz, basıyoruz, basıyoruz. Gençlere puan vermememiz lazım. Ayarı biraz düşüreceğim. FPS bayağı düşüyor çünkü. İyi. 26 level'de olduk. Güzel. Ne verdi abi? 25.000 dolar verdi. 9000 de buradan ateşledik. Güzel. Hemen yarışa katılmadan birazcık ayarı düşüreceğim. Grafik ayarını. Tamam zaten dibimdeymiş de. Ver lan 10 dolar gitsin oğlum. Haçlık olsun. Ver. Gençler umarım dünkü videomu beğenmişsinizdir. Glass'lara göre hangi arabalar iyidir? Onlarla ilgili video paylaştım. Eğer izlemeyen varsa kanalımda mevcut. Bir de araba çekilişim olacak. Araba hediye edeceğim. Bakabilirsiniz. Kıza bak hele kıza. Arabasına bak. Kızım bir arabayı boyaya götür boyaya. Yol vermem. Vermem abi yol.
Geçtim. Geriden başlatma, geçtim. Hacı Hüsam çekil Hacı Hüsam. Nitro da birikmiyor hızlı gitmesek. Hadi abi hadi. İkinci etaptayız. Bir hata yapmazsam yarış bende. Oğlum gidin işinize lan. Gerçek arabalar. Çok fazla basamıyoruz. Basamayacağımız bir yarış iyi. Arabanın faydası oldu bana. Savuracaktım yoksa. Hadi abi hadi. Nasıl bir yol lan bura? Ha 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 ha. Finish göründü oğlum. Siz geride kaldınız. <laughs> Güzel. 9000 lirayla buradan tertemiz ateşledik abi. Bakalım ne kaldı. Reis'cim senle mi yarışıyoruz? Sprint atacağız herhalde yine. İlk başta yaptığımız gibi. Sonrasında bana eyvallah abi sen bizim kulübün babasısın diyecekler. Ve saygı duyacaklar abi. Baba. Ona lan Lada ile beni mi geçeceksin? Lada değil mi bu? Egzoza bassana. Ba önümü kesti. Öyle diyorsun yani. Yarışalım diyorsun. Peki abi. Biz bir şey demedik. Ben bir şey demedim vallahi. Kendin önümü kestin. Beni tahrik ettin. Lada'ymış. Lada'ya bak ağzına tüküreyim. Ferrari gibi lan aynı. <laughs> Biz rotayı takip etmeyiz oğlum. Rotasız bir insanız biz. Tüh, çıkartamadım. Yoldan bir çıkartsaydım var ya. Geriden başlayacaktı. Güzel olacaktı. Devam abi. Nitromuzu basalım. Viraj.
Yol tanımak gerekiyor ya, yol. Oradan şeye girdik. Otopark değil de neydi bura? Tamam, tek şeyli bir yarış. Tek turlu bir yarış. Hata yapmazsam ben de abi. Hatasız kul olmaz. Hatanla sev beni. <laughs> İkinci kulübün yarışları da böylece biter abi. Ben gece başlangıçtan itibaren oynadım. Ne oldu lan? Oğlum okullu musun, sanayici misin? Bir yerinde yağlı bezler var ama tipi de böyle bir okullu, zeki çocuk itemleri giymiş. Ne verdin? Oo, tertemiz 50.000 kağıdımızı aldık abi. 12.000 de buradan geldi. Güzel. Union Underground'da böylece bitti dostlar. Bir arkadaş ismini ya yazmıştım da unuttum şimdi. Abi sen yanlış klas oynuyorsun. Union Underground diye bir bölüm var. İkinci klas oynamak istiyorsan oraya oyna demişti. Hatta yorumlarda bayağı güzel bilgiler paylaşmış. Uzunca da bir yorum yazmış. Kendisine teşekkürler. Vakit ayırıp o tarz bir yorum yazdığı için. Siz de oyunla alakalı bilgilerinizi benimle paylaşırsanız yorumlar kısmında çok sevinirim. Ya ben de sizinle beraber oyuna başladım zaten. Başladım. Video çekmeye başladım. Hiçbir tecrübem yok abi. Yavaş yavaş ben de tecrübe ederekten devam ediyorum. Tamam, Union Underground da tamam abi. Şimdi ne var? Ya, videoda da bahsettiğim gibi mesela buradan da para kasıp bir üst seviye Glass arabanızı geliştirebilirsiniz. Şuradan para kasıp Glass 2'nin arabasını geliştirebilirsiniz. Şu olabilir bak, C2 bir araba satın alıp alalım abi. Hiç sıkıntı değil. Neydi benim C2'de önerdiğim? Evo muydu? Evo 9 aynen. Öbürü de M92. C2'ye gelelim. Evo güzel araba ya. Öbürü de şu M92 daha güzeldi. Öyle hatırlıyorum ben. M92'yi alalım abi. Bunu alıyorum abi. Yeni arabamız hayırlı olsun gençler. Hemen bunu bir tiplemeye sokalım. Baksana. <laughs> Tipleme yapmazsam olmaz abi. Şeye bir faydası yok. Motor, yani araba performansına faydası yok ama tipleyeceğiz yani. Tiplemezsek olmaz. Direkt tek tek parça değişmek yerine komple body kit var abi. Ya da böyle. Bu tarz. Spoiler'ine de takmamış. Bak bu güzelmiş. Şu daha güzel ama. Şu abi o zaman. Yani ismi biraz sıkıntılıymış ama. RT. Tamam, bunu sepete attık abi. Şimdi spoiler'a gelelim. Spoilersız olmaz şimdi abi. Ya ben faydası yok dedim ama varmış ya.
Yani şu daha güzel gösteriyor ama şunun tipi güzel ya, baksana. Ben böyleleri daha çok seviyorum. Uçak gibi. Şu abi. Çek reis bunda. Oo, yarasın koçuma. 300 lirayı ateşledik. Yani siyah çok gitmedi buna. Beyaz sevmiyorum ya. Şu olabilir mi lan? Siyah abi ya, siyah gider buna. Tamam iyi. Arabamız böyle kalsın abi. Hatta turneye gelmeden bir bakalım. C2'ye kulüp açıldı mı? Çünkü C2 araba istiyor büyük ihtimalle kulüpte. Açıldı mı bir yer? Açıldı. Spring. Kanjo Spirit. Lan Kanjo. Lada ile mi geçeceksiniz oğlum beni? Geç reis. İlk yarışımızı bir yapalım. Sonrasında yavaştan videomuzu kapatırız. Bu böyle modifiyeli yarışlı bir şey oldu abi. Geçiş yarışı oldu. Kız Covid. Maske takmış bir de Covid'ci. Yolu biliyorum ama arabaya hakim değilim hala. Manevrası nedir, şey nedir? Mesela. La burada kaldık ha. Arabayı bayağı upgrade yapmak gerekiyor abi. Özellikle tekerlere. Şu an spor var. Onlara yarış takmam lazım. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yani arabaya da alışmak gerek abi böyle. Hemen olmuyor bu işler. Kızmayın yani. Şu anda
Senin oynadığın oyunu
diyebilirsiniz ama ya ben bu yarışı çok kolay alırım. Arabayı biraz oynamam lazım. Arabayla. Manevra kabiliyeti yok araba. Dönmüyor hemen. Yoksa araba iyi bak. 200 lira çıkıyor abi. Nerede lan? Şey nerede? Gitmiş.
Tamam, ben bunu oynayacağım. Güzel bir yarış arabası yapacağım. Sonrasında devam ederiz dostlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ki şu anda izleyenlerin %97'si hala abone olmadan izliyor. Bildirim çanını açıp video hakkında önerdiğiniz araçlar veya taktikler hakkında yorumlar yapmayı ihmal etmeyiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Dediğim gibi araba çekilişimiz var. Bir önceki videonun altına yaptığınız yorumlara arasından çekiliş yapacağım. Bir kişiye mobilde bir araba hediye edeceğim. Ya ben Google Pay kodu hediye edeceğim ama siz onunla isterseniz araba alın, isterseniz başka bir şey alın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.